Merhaba arkadaşlar, Gülizar ile Örgü Zamanı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda hırkamızı örmüştük, bitirmiştik. Bu videomuzda dikimini anlatacağım ben size. Ben böyle çoğu yerini diktim. Şimdi şu kolda size nasıl diktiğimi göstereceğim. Bakın ben böyle iç kısmını çeviriyorum hırkanın. Burası arka. Şunlar önler. Böyle düz yüzünü seriyorum. Üzerine bu şekilde gelecek şekilde. Bakın burası ters yüzü. Daha sonra buralardan toplu iğne ile iğneliyorum. Ondan sonra dikiyorum. Buraya kadar, kol kısmına kadar kolunu ölçtüm. Önce böyle kolu birleştirdim. Şimdi göstereceğim size. Daha sonra bunun şu uzunluğu kadar burada yer bıraktım. Geri kalanını diktim. Alt kısmı. Sonra omuz kısmını diktim. Sonra şu ördüğümüz yerler vardı. Uzun uzun. Onları en son diktim onları. Diğer döşü de diktim. Bu şekilde. Kol kısmını ölçtüm. Burayı bıraktım. Buradan burayı diktim. En son kolunu diktim. Şimdi zaten size kolu dikeceğim ve göstereceğim nasıl diktiğimi. Sonra siz de o şekilde dikersiniz. Gerçi diğer videolarımda da var hep dikim aşamaları. Bu şekilde. Şöyle hırkamızı alayım. Kolumuzu aldım. Bakın ön yüzü kolumuzun. Şöyle ön yüzü içinde kalacak şekilde. Bu şekilde şöyle katlıyorum. Buraları toplu iğnemizle toplu iğneleyeceğim. Siz de aynı şekilde yapın. Bu şekilde bakın. Ben böyle dikiyorum. Size kendi diktiğim şekilde göstereceğim. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde.
Böyle iğneleyeceksiniz. Hepsini iğneleyin. Buraya kadar hepsini iğneleyebilirsiniz. Daha sonra iğnemizi, ipimizi takıyoruz. Kalın iğnemize. Şöyle. Şurada aslında şurada bir ipimiz var. Önce bununla dikelim. Daha sonra ip alırız. Şöyle iğnemizi, ipimizi geçirelim. Şuradan en alttan bakın, bak başlayacağım. Şöyle karşıya, çok basit dikmesi. Bir geri, bir ileri. Bakın bu şekilde. Bir geri, bir ileriye. İç kısmından dikiyoruz. Ters yüzündeyiz. Bu şekilde. Bir geriye batıyorum. İpimizin bir ilerisine batıyorum. Sonuna kadar bu şekilde dikelim. Siz de bu şekilde dikin. Tam buraya kadar aynı şekilde böyle gösterdiğim gibi bir geri bir ileri. Şöyle yavaşça göstereyim. Bir geri bir ileri. Farklı dikme teknikleri de var ama ben böyle daha kolay olduğu için bu şekilde dikiyorum.
Bu şekilde sonuna kadar dikin. Daha sonra devam edelim. Evet, diktim ben. Bakın. Buradan buraya kadar diktim. Şuraya bir düğüm attım. Sonra şöyle iplerimi gizleyeceğim. Bu şekilde. Daha sonra keselim şöyle. Şöyle düğmeler almıştım. Krem rengi düğme aldım dört tane. Şimdi kolumuzu diktik. Sonra böyle çeviriyorum. Şimdi hırkamızı alalım. Şöyle kolun olduğu yerde. Size bu kolda gösterdiğim gibi iğneleyerek iç kısımlarından iğneleyin bunu. Bu şekil buralardan. Daha sonra dikin. Şimdi bunu şu an düz yüzündeyiz. Ben şöyle çevireceğim bunu. Şöyle ters yüzü oluşacak. Bakın burası ters yüzü. Burası da ters yüzü. İç kısmını çevirdim. Kolumuz düz yüzünde. Şu alttan kolumuzu, şu alt dikiş yeri aşağıya gelecek, koltuk altına gelecek şekilde bu şekilde yerleştirelim. Bakın düz yüzündeyiz. Bu içi de düz yüzü. Buraya şu boşluğa getiriyorum kolumuzu. Daha sonra kolun alt tarafında yaptığımız gibi buraları iğneleyelim. Tek tek bakın bu şekilde. Buraları komple iğne takın, toplu iğne takın. Şöyle bir tane en alta takalım bakın. Dikişlerin olduğu yere. Şöyle bir tane takalım.
Eğer benim gibi dikmek isterseniz bu şekilde yapın. Tam böyle karşısına bir tane de buraya takın. Tam orta kısmını ayarlayın. Bakın bu şekilde. Tam karşı tepe omuz kısmı burası da. Bura koltuk altı, burası da omuz kısmı. Tam şöyle ortalayın. Oraya da bir tane toplu iğne takın. Sizin için daha kolay olacak toplu iğne takmak. Hem burası daha eşit olmuş olacak her iki tarafta. Bakın bu şekilde. Daha sonra aynı kolda yaptığımız gibi şu ipimle yapacağım ben. Bakın burada bir ipim var. Sizin ipiniz yoksa yeniden iğnenizi ipinizi takın. Şöyle iğneme takayım ipimi. Daha sonra şunu alacağım. Tam buradan şöyle bir kez geçeceğim. Daha sonra tekrar buradan bu tarafa. Bura biraz sıkı olsun diye. Sonra bakın bu şekilde şöyle uç kısımlarını düzelterek ipimiz şurada şöyle aynı kolda gösterdiğim gibi bu şekilde dikeceğiz. Bir geri, bir ileri, bir geri, bir ileri. Çok yakın yaparsanız birbirine daha düzgün durur. Seyrek yapmamaya özen gösterin. Şöyle bir geriden bir yana. Makine dikişi gibi olacak bakın bu şekilde. Bir geri bir ileri. Tamamını buradan böyle komple bu şekilde dikin arkadaşlar. Evet bakın. Buradan başladım. Bu şekil. Buraya kadar aynı şekilde diktim. Şimdi buraya şöyle bir kez daha geçireceğim. Sonra şöyle düğüm açacağım buraya. Sonra bu ipimi de şöyle biraz alta geçireceğim. İçinden bakın. Şöyle gizlemek için.
Daha sonra buradan kesiyorum. Bu iplerimizi de fazla iplerimizin hepsini böyle bu şekilde içlerinden geçirip keselim. Hırkamız bu şekilde bitti. Şimdi şöyle koyayım biraz. Ekranda tam almıyor herhalde. Şu şekil. Şimdi buralara düğmelerinizi de dikeceksiniz. Çok fazla hepsini göstermeyeceğim ben. Çok uzuyor çünkü video. Şöyle üzerine koyacağım. Dikmeyi biliyorsunuz. Bakın burada bir iliğimiz var. Düğme iliğimiz. Bir tane en alta şurada var. İlk önce en alttakini dikebilirsiniz. Daha sonra tam böyle iliklerin denk geldiği yerlere düğmelerimizi şu şekilde şuraya, iliklerimiz burada, düğmelerimiz buraya dikeceğiz. Bu şekil. Bakın. Tam böyle iliklerin olduğu yerlere denk getirin düğmelerinizi. Düğmelerinizi de dikin. Buralara. Şöyle dört tane düğmemiz var. Bunları da dikin. Sonra kirazlarımıza, kirazlarımızı nasıl ayarlamak isterseniz. Ben şimdi şöyle düşündüm. Şu şekil bir tane koymayı şöyle ayarlama yapacağım. Bunları da toplu iğnelerle şöyle tutturabilirsiniz. Yine aynı şekilde. Şu yaprakların olduğu yerlerden dikeceğim bakın. Şu yapraklardan. İster yeşil iple dikin, İster arka kısmından, iç kısımdan krem rengi iple dışına belli etmeden dikin. Nasıl uygun görürseniz şu şekilde şöyle ayarlamalar yapabilirsiniz kirazlarınızda. Beğenmezseniz yerlerini değiştirirsiniz hem. Şekil. Ben de aynen böyle yapacağım çünkü. Tam böyle ayarlama yapacağım. Emin olacağım. Daha sonra dikeceğim bunları. Şöyle. Tahmini dört tane kullanmayı düşünüyorum buraya.
Bir tane de şöyle. Fazla gelirse birini alırsınız. Kendiniz ne kadar kullanmak isterseniz tam yerini ayarlayın. Daha sonra dikin. Bu şekilde. Diğer döşüne de aynı şekilde. Burada yaptığım gibi aynı şekilde ayarlamalar yapacağım. Tam böyle karşılarına. Kolunu da şöyle yapmayı düşünüyorum. Şu diktiğimiz iç kısım var ya, bakın burası. Bu böyle altta kalacak şekilde. Tam böyle ortalıyorum. Şu şekil. Orta kısmında kalacak şekilde kolu böyle koyup daha sonra kirazlarımızı ayarlarsak sanki daha güzel, böyle tam böyle kolun üzerinde şu şekil kalacak. Şu şekil gelecek üzerine. Şöyle böyle bu şekil. Bir tane şöyle. Üç tane de yeterli olabilir. Dört de. Tamamen size kalmış. Ben diktikten sonra tekrar göstereceğim zaten. Fotoğraflayacağım bunu. Bu şekil olabilir. Dört tane de koluna yapabiliriz kirazlarımızı. Arkasına da şöyle çevirelim. Tahmini bir yedi sekiz tane gider diye düşünüyorum. Arkaya kirazlarımız şöyle iki, üç, dört, belki sekiz tane fazla olabilir. beş, yedi de olabilir. altı, şöyle. Evet, yedi tane olabilir. Aynen bu şekil. iki, dört, altı, yedi tane yeterli bence arkaya. Bu şekilde. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz arka kısmını da. Bunları tek tek gösteremeyeceğim çünkü. Siz ayarlamanızı yapın, dikin daha sonra.
Sırayla önce önleri, kolları. Şimdi ben size hırkamızın boyunu ölçeceğim. Ben bunu otuz sekiz beden için ördüm. Çok dar olmadı, çok da geniş olmadı. Tam istediğim gibi oldu ölçüsü. Şu şekilde yapayım. Şöyle. Şöyle en kısmını ölçelim bir. Enine. Eni. Şuradan yapalım. Eni kırk beş santim bakın. kırk beş santim eni olmuş. Boyuna bakalım. Boyunu şu şekil ölçeyim. elli elli bir santim. Evet. Tam elli bir santim. Siz göremiyorsunuz galiba. Şöyle yapayım ben, siz de görün. Evet. Biraz toparlandı. elli elli bir santim oldu. Boyu da. Evet, kırk beş santim eni, elli santim boyu hırkamızın. otuz sekiz beden için ördüm. Sizler daha büyük yapmak isterseniz bu lastik kısmından başladığımız yerden biraz, yani şöyle iki parmak kadar, beden büyüdükçe tahmini iki parmak kadar büyümesi gerekiyor. Ona göre sayılarını artırarak yapabilirsiniz. Boyunu da kendi ölçülerinize göre, ister bir hırkanıza, bir kazağınıza ölçerek yapabilirsiniz. Daha, e, daha net oluyor. Giydiğiniz bir kazağı ölçerseniz.